Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, bugünkü dersimiz yarın ihya edeceğimiz Beraat Gecesi'dir. Beraat isminde de anladığımız gibi kurtuluş gecesi. Yani beraatimizin verildiği gecedir. Allahu Teala Celle Celaluhu bu gece hakkında Duhan suresinde şu şekil buyurmuştur. İnna enzelnâhu fî leyletin mübâreketin. Şüphesiz biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. İnna kunna munzirin. Şüphesiz bizler uyarıcılarız. Fîhâ yufraku kullu emrin hakim. Ve o gün bütün işler, bütün işler hükme bağlanır. Yani o gece bir sene boyunca yapılacak olan rızık dağıtımı, ondan sonra ecel, ondan sonra hacca gideceklerin sayısı bile o gece Allahu Teala katında bir takdire bağlanır. Hatta Fahreddin Razi rahmetullah aleyh büyük bir zat, kendisi şöyle anlatır. Rızıkla alakalı olan defter Mikail aleyhisselama, ecel ile alakalı olan defter ise Azrail aleyhisselama, savaşlarla ve barışlarla ilgili olan defter ise Cebrail aleyhisselama, amellerle ilgili olan defter ise İsrafil aleyhisselama bu gece defterler açılır. Bu gece tüm bir sene boyunca olan ameller Allahu Teala'ya arz edilir ve Kadir gecesine kadar bu defterler yazılır. Kimler doğacak, kimler vefat edecek, savaşlar nasıl olacak, rızıklar nasıl olacak, bu gece takdire bağlanıp kişilere teslim edilir. Ve Hazreti Ali radıyallahu teala anhu bir hadisi şerifinde, yani Hazreti Ali Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan bu hadisi işitip bize haber veriyor. Nebi aleyhissalatu vesselam'ı bu geceyi şöyle anlatırır. İzâ kânet leyletun nısfı min Şa'bâne. Şaban'ın on beşinci gecesi yarısı olduğunda kûmû leyleha, gecesini ibadetle geçiriniz. Ve sûmû yevmeha, ve onun gününü de oruçla geçiriniz.
Fe innallaha yenzilu fiha. Bilmediğimiz bir keyfiyet ile bilmediğimiz bir keyfiyet ile Allahu Teala semanın üzerine tecelli eder ve şu şekil kullarına buyurur. Ela min mustagfirin. Affı dileyen yok mu? Feagfira leh. Onu affedeyim. Ela muster, musterzikun. Rızık isteyen yok mu? Feurzikahu. Ben ona rızık vereyim. Ela mubtelen. Hasta olan yok mu? Feuafiyehu. Ona afiyet vereyim. Ela keza, ela keza. Şunu isteyen yok mu vereyim, bunu isteyen yok mu vereyim diye Allahu Teala hatta yattali'al fecr, ta ki sabah fecri sadıka kadar Allahu Teala bu şekil kullarına tecelli eder ve onların duasını bu gece kabul eder. Değerli kardeşlerimiz, Beraat gecesi meleklerin iki tane gecesi vardır. Meleklerin iki tane bayramı vardır. Bir tanesi Beraat gecesi, bir tanesi de Kadir gecesidir. Peygamber aleyhissalatu vesselam bu gecede nasıl ibadet etmiş, onun üzerine duralım. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu teala anha şöyle buyurur. Ben bir gece uyandım, ben bir gece uyandım, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı yanımda bulamadım. Onu aramaya çıktım ve onu mescitte buldum. Mescitte başı secdede Allah-u Teala secde ediyor. Mübarek başını kaldırır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam der ki ey Ayşe, bu gece Şaban ayının on beşinci gecesi, yarısıdır. Beraettir. Bu gece Allahu Teala Beni Kelb kabilesinin, ki Arapların içerisinde en çok hayvana sahip olan kabile Beni Kelb'ti. O yüzden dedi ki Beni Kelb kabilesinin koyunlarının tüyleri adedince insanlar bu gece affediliyorlar. Bu gece elini semaya, Rabbine kaldıran eli boş çevrilmez. Ki Allah Cevadur Rahim'dir. Çok cömert ve çok merhamet edicidir. Peygamber aleyhissalatu vesselam bu gecede hangi duayı yapmıştır? Şu duayı çokça zikretmiştir bu gecede. Allahümme rızukuna kalben takiyya. Ya Rabbi bize senden azabından ürperen, emirlerini yerine getiren, takvalı olan bir kalp bize nasip eyle.
Mineşşirki beriyye, şirkten temiz olan bir kalp ver bize. La kafiren ve la şakiyye. İnkar eden ve günahlara bulanmış bir kalp değil ya Rabbi. Bu şekil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua yapmıştır. Hasan-ı Basri radıyallahu teala anhu, kendisi tabiinlerdendir, sahabe-i kiramı görmüş. Şaban'ın on beşinci gecesi geldiğinde rengi solardı. Bunun nedeni sorulduğunda kendisi, günahlarım yakinen biliyorum ki var. Ben bu gece korkuyorum ki günahlarım affedilmezse ve amellerim de kabul olmazsa ben ne yapacağım? Bunun telaşındayım. Aziz müminler, işte bu gece kendimizi hesaba çekeceğimiz bir gece. Bu gece kendimizin hayatımıza yön verebileceğimiz bir gece. Saf bir kalp ile Rabbimize yönelerek, Peygamber aleyhissalatu vesselama çok salatu selam getirerek, namazlarımızı, kazalarımızı kılarak, teheccüdümüzü kılarak Rabbimize kulluğumuzu arz edeceğimiz bir gece. Fırsat gecesi. Bu gecenin Perşembeyi Cuma'ya bağlayan geceyi uyumadan ibadetle, zikirle, kelime-i tevhidle, Kur'an-ı Kerim okuyarak hem de Cuma gecesi olma ehemmiyetiyle iki sevap birden vardır. Hem Beraat gecesi hem de Cuma gecesi. İki sevap birden. Sabahı da yani Cuma günü sabahına düşüyor. Orucumuzu tutacağız. Yüce Rabbim tüm ibadetlerimizi kendi rızasına uygun kabul eylesin ve bizleri bu geceyi hakkıyla ihya eden, bu geceyi ibadetle geçiren duaların ve amellerin kabul edildiği kullarından olmasını Yüce Rabbimizden temenni ve niyaz ediyoruz. Kabul niyetine El Fatiha.